Herkese selam arkadaşlar. Bugün Left dört Dead iki dönüşüm modunu oynayacağız. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Tabii ki de kolay yapıyoruz burayı. Ve de Nick. Bakalım Dark Carnival ne kadar sürecek? Bu dönüşüm modu bayağı insanı yıpratır yani. Kalpten götürür ya. Aniden yanımızda doğuyorlar filan falan. Sıkıntılı işler. Bütün harita boyunca tekiz. Bize yardım eden yok. Allah'tan zombi de yok. Sadece özel enfekteler ve de tanklar olacak. Üf, istediğim pompalı direkt burada. Hocam üstünü temizliyor. Bunun ilk doktor zaten.
Check it out.
Titiz bir insan. Bunun hikayesinden biliyorum ben bunu.
These abandoned cars go on for miles.
Hocam eko yaptı sonra bir sesini. Hocam ayıp yani.
Jockey! You got a spitter!
Dikkat. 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 Önümde doğmuş o.
Smoker!
Adamsın. O zaman hiçbir etkisi kalmıyor smoker'ın. Neyse, yakında üç bir gitar alalım. Rock'n'roll'a özel. Buradan geçerek de oradaki yolu tasarruf etmiş oluyorsunuz.
A Ferris wheel and lights on. What isn't to love?
Tırın. Gitar çalmayı biliyoruz.
Don't shoot that car.
Hocam bir adrenalin molotofumuz var zaten. Bir adrenalin hoş olurdu ama olsun.
In here.
Yine
Through this window.
hocam kendi kendine niye konuşuyorsun? Zaten tek kişisin ya. Burada tank gelecek büyük ihtimal.
Down here.
Hocam yedi canımız gitti ya.
Careful, this gully looks pretty steep.
Hocam Charger aşağıda. Ama sesi çok yakından geliyor. Ayıp değil mi? Buradan çıkacaklar zaten. Bunların tek çıkış yeri buradan.
We got a charger. Jockey! Woo!
Hocam. Hocam yapma hocam. Nerede olduğunu görmüyor zaten.
Christ.
Bir de garip garip sesler çıkarıyorsun. Ayıp yani.
Let's try and cross this valley.
Dev inşallah gelmez. Hocam azıcık daha hocam. Zaten burada kestirme var. Bilenler bilir. Ne kadar saçma cümle ve de hiç sevmediğim cümle. Bilenler zaten biliyor oğlum.
Let's get across the parking lot.
Hocam ayıp.
God damn it!
God damn it.
What do you know?
Tamamdır.
We're gonna make it.
Bitirmiş olduk. Allah'tan dev gelmedi. Al sana speedrun. Özel enfekte katili. Zaten bizden başka oynayan olmadığı için hep birinci oluyor zaten. Botlarla oynadığım zaman da hep birinci oluyordum ki. Hocam hızlıca gidelim. Bir baltamız eksik o kadar.
As far as evac centers go, this is not the worst place to hole up.
Ve de adrenalin. Hocam bu nasıl smoke?
Smoker!
Seni bırakıyorum. Arkada ölürsün zaten. Chucky'nin de ses çok yakından geliyor. Oysa ki o kadar yakında değil. Her zaman böyle bu. Bak Smoker öldü bıraktığımız için.
We got a spitter!
Hocam.
Okay, that's gonna last for a bit.
Gel gel, kıyamam sana.
Jockey!
Ya da kıyarım yani. Öyle artık. Dev açıklık alanda kapışalım. Dev gel artık da. Şurada bir yerde olabiliyor ama sesi olmadığı için keşke burada gelseydi. Açıklık alanda direkt patates ederdim. Şimdi gidelim gidelim.
The boardwalk still smells like popcorn and the back alley still stinks like piss.
on mermiden bir şey olmaz.
We can get up to the roof.
on mermi almasak da olur yani. Diyecektim çok sessiz şu an.
Charger! Dead.
Çıkana kadar öldü.
Spitter!
Devi halen göremiyoruz. Bu için bizim için aslında sıkıntı. Çünkü şuradayken gelirse yandık yani.
Jockey!
Yukarı zıplayacağını biliyorduk zaten. Hocam bir canımız.
We get ready to run. I'm hitting it. You know what? Somehow I think it'll activate everything else around here.
Atlı karıncayı durduracağız biliyoruz ama çok ses yapıyor. Hocam inşallah burada dev gelmez.
We got a witch.
Çığlık karı var hocam. Bağladık beyni, beyni.
Okay, it's off.
Okey, kapan yani. Şu içi, şu ana kadar devin gelmemesi çok kötü. Hocam zaten bölüm sonundayız. Dar alana geldik. Biraz sıkıntı. Hatta bayağı sıkıntı. İçeride de falan gelirse kaçacak yerimiz sınırlı. Özel enfekteler için de öyle. Kaçacak yer bayağı sıkıntı. O yüzden inanılmaz hızlı oynamamız gerekiyor.
Yoksa direkt ölürüz yani. Hocam direkt direkt her şeyimiz şu an oyunun en iyi itemlarına sahibim zaten. Mermimiz de full.
Jockey!
Hocam
We got a charger.
tamam, bu kadar mermimiz yeter.
Smoke, smoker!
Ey, hey, smoker. Smoker's got me diyecekti. Dedirttirmedik. Dev gelme ya. Gözünün yağını yiyeyim dev.
Get up on the catwalk.
Buradan direkt kestirme göstereceğim size. Bunun ucundan çıkıyorsun, buradan çıkıyorsun, buradan space C T R'ye basıp çıkıyorsun. Buradan da böyle çıkıyorsun. Böyle böyle.
Down the hall.
Hocam kükreme sesi yok hocam.
Hmm. Okay, we're further down the path.
Çığlık kız gelsin, dev gelmesin.
This is the longest tunnel of love I've ever seen.
Ama çığlık kıza direkt tek atar yani.
Isn't that a chain?
Öldüremezsek. Tamam, oh, açıklık alana kavuştuk be.
Look.
Dev gel artık.
A coaster.
Gelebilirsin yani. Roller coaster.
Over this fence.
Hocam bu smoker sesi. Ya da hunter da olabiliyor.
Spitter! Oh, I hit it.
Hiçbirinin sesi değil mi? Hocam Charger geliyor hocam.
Screw it, run!
Tamamdır, bunu öldürdüğümüze göre rahat rahat gidebiliriz.
I hate roller coasters.
Normalde ben burada direkt adrenalin basıp roller coaster'ı yakalayabiliyorum.
Make sure to call out if you get pulled.
Arkasına binmeyi denedim. Bir kere bindim, yarı yoldayken attı. Bir kere de öldürdü direkt.
We need to keep going down the track.
Bence de zıpla hocam. Bunları aslında öldürmesek daha iyi de. Çünkü arkamızda kalıyor. Bunlar ölmeyince de spamlanmıyordu. Bunlar öldükçe yenileri
Stay on the track, people.
spamlanıyor. Ben yaptı. Kırılma sesi duyduk ama canımız gitmedi.
We have to shut down the coaster.
Şuradan geçerken de sıkıntı. İçeride spamlanabiliyorlar.
Thank God this doesn't do a loop.
Hocam Charger gelmesin de burada. Çünkü dar alan.
You got your wish, Ellis. We're on a ride.
Ama kıvrımları olduğu için bir yandan şanslıyız. Bu bölümü de hızlı hızlı diye diye hızlı bitirdik vallahi.
Alarm's off.
Alarm da oldu. Zaten cam paketimiz var. İyi, tank da hala gelmedi.
Spitter.
Ben de öldürelim.
Straight.
Can zaten basılmıyor doksan dokuz olduğu için. Tamamdır. En fazla dört dakikamızı almıştır ya da beş dakikada da olabilir.
Son iki bölüm kaldı galiba. üç mü iki mi? Bakalım hemen. Hocam zaten gösterdim bunu ya. Aynen, bundan sonra bölüm son. Hocam mermi alacağız ya, canı bırak. Şurası açık mı? Evet tamam, daha kısa olacak. Oradan dolaştırıyordu çünkü. Buradan direkt tak buradayız.
Keep going through the bumper cars. We got a hunter.
Hocam hocam.
Jockey!
Şimdi hangisini vursak? Zaten bunun az canı var.
We got a spinner!
Aga be, hiçbir şey yaramadı. Hocam
We need to signal the helicopter.
burada çoğunlukla dev gelir.
There's lights on in the stadium.
Şuradan da içeri girince bölüm bitecek. Keşke bunun bir bug'ı olsa direkt oraya geçsek. Çığlık kız. Ve de tank. Hocam.
Fire coming!
Alev geliyor.
Get ready! Tank!
Hocam bizim çığlık kızı yanına mı götürmeye çalışıyorsun? Tamam, devi markete gönderdik. Ne bakıyorsun lan? Önde devi öldürdük diye kafana kafana.
Stay away from the witch.
Hocam burada bir... Heh. Mo ne var lan içinde?
Through this building. We got a hunter! Jockey! Through this door.
Hocam charger dışarıdaymış. Yenisini alalım yani. Zaten lazer taktırmadığımız için.
Across the rooftops.
Lazer taktırınca benim silahla bir bağım oluyor. O silahı hayatta bırakmam.
Careful on these roofs.
Akucuk bukucuk bukucuk.
Charger!
Yine açılması vakit alacak mı?
Let's get into the stadium.
Keşke direkt açılsa yani.
I hit it.
I hear it. Çok değişik müzikler bug'a giriyor. Ve bir gelsin laz. Hunter da oldu. Sıkıntı değil.
Hocam açıl artık da. Ya da gelin. Çünkü benim buraya gitmemi bekliyor olabilirler. Yeah, rock and roll.
Hunter!
Ne oldu şimdi hocam yani?
Hunter!
Önümde bir şey de olmaz inşallah. doksan dokuz mu? Evet. Baby! Nick de rock'n'roll'cu çıktı. İçindeki rock'n'roll'cuyu anladık. Bakalım burayı toplam kaç dakikada bitirmiş olacağız. Ve de son bölüm. Son bölümde bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Çoğu kişi böyle bug'ı bitirerekten direkt oyunu hızlandırabiliyor. Hocam kapıyı kapat. Ceyran yapmasın. Direkt dev gelmez inşallah yani. Burada zaten yeterince devi göreceğiz.
Hunter!
Hunter. Ne haber la?
Hit the lights!
Hocam.
Lights!
Neredesin hocam?
Jockey!
Hocam. Buranın bug'ı da normalde şu üstünüze çıktığınız zaman zombileri vesairedir sizi görmüyor.
I'm gonna regret this, but turn it up!
Böyle oturduğunuz zaman. Bakalım o burada işe yarayacak mı derken müzikten de hiçbir şey duyulmuyor.
Got it.
Smoker bizi gördü. Bakalım diğerleri görecek mi? Direkt dev geliyor. Oyunu kısaltmaları için. O Charger da gördü. Hocam eğer dev görmezse işe yarıyor demektir. Hocam dev gelmiş bile,
Lighten it up. Dead.
görmüş bile, demek ki işe yaramıyor anlamına gelir. Gel bakayım iyice ya.
Öl artık da. Hunter sakin ol ya. Yine o bug'ı yapmaktan.
Well, I'm a half-ton son of a gun with my suitcase full of pistols and money.
Geldi bu arada.
But come down, woman, I'm gone, but tonight could be a lifetime, honey.
Müzikten telif yemeyiz inşallah.
Well, goddamn girl, I'm your man, girl.
Ben yine bir etrafa bakalım.
I'll get your engine singing. Sounds good, let me under your hood. We can find out what I'm bringing.
Tamamdır. Bir kere daha dev geldi. Devin olayını çok seviyorum. Devin olayı diyorum, şu olayı.
Fire coming!
Yine yakalandı. Alev alev. Hocam nereden tuttun sen ya?
There's the copter.
Neyse kaptı. Adrenalin zamanı bebeğim. Hop. Tamamdır. Bu bölümde burada biter. Hızlı bir bitiriş oldu. Etraf cayır cayır. Bakalım bu bölümde kaç dakika bitmiş oldu. yirmi dakikanın altındadır bence. Çünkü bayağı hızlı ilerledik derken on yedi dakika. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, Left dört videosu burada sona erdi. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin ve de videoyu beğenerek de bizi destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.